Ama acı kimseye iltimas geçmiyor. Herkesin ama herkesin bir yarası var.
Hiç sormadım sana. Hapisteki günlerini, hastanedeki günlerini.
Sormadı zaten.
Bir şey söyle. Hep mi? Başından beri mi intikam peşindeydin?
Hayır.
Söylemeyelim. Çok sarsabilir.
Hiçbir tedaviye cevap vermiyor. Belki o şokla bir tepki verir.
Fazla gelebilir ama.
Deneyeceğim. Gurur. Bize bir tepki vermen gerek. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Belki bu seni konuşturur.
Senin yüzünden hapse girdim. Evimi, karımı, işimi kaybettim. Kadere bak ki kaybedince anladım. İnsan bir kere evladına oğlum diyemedikten sonra, sarılıp bağrına basmadıktan sonra hepsi boşmuş meğer.
Dün sabah koğuşa girince bulmuşlar. Asmış kendini.
Şimdi seni bitirdiler ya, sen vazgeçtin ya, ben de vazgeçiyorum Gurur. Sana teslim oluyorum artık. Bizim kaderimiz de buymuş. Beni affet oğlum.
Önceleri kızıyordum Ecevit'lere. Beni oraya attıkları için nefret ediyordum. Çünkü yapacak hiçbir şeyim yoktu. Ama biliyor musun Nisan? Bazen gerçekten pişman olduğum anlar oluyordu. Böyle affolmayı hayal ediyordum çünkü. Silkelenmek için bir nedene ihtiyacım varmış. O da babam oldu. Ölmesi gerekiyormuş. Ben kararımı orada verdim. Ölsem de, son nefesimi versem de vazgeçmeyeceğim. Eğer sen vazgeçeceksen yol yakınken dön.
Asla. Asla bırakmayacağım seni.